Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size M E B Yayınları on ikinci sınıf matematik ders kitabının iki yüz seksen altıncı sayfasındaki ölçme ve değerlendirme sorularını çözeceğim. yirmi sekizinci soruda kalmıştık. Y eşittir x küp artı bir, x eşittir karekök t eksi bir olduğuna göre dy bölü dt ifadesinin t eşittir dokuz için değeri kaçtır diyor sorumuzda. Şu x ifadesini türevini almak için bir düzenleyelim. X eşittir t üzeri bir bölü iki şeklinde yazarız kareköklü ifadeyi. Eksi bir olur. Şimdi bizden dy bölü dt soruluyor. Dy bölü dt'ye ulaşmak için y fonksiyonunun y fonksiyonun t'ye göre türevi demek bu. Buna ulaşmak için dy bölü dx y fonksiyonunun x'e göre türevi ile yine dx bölü dt dx bölü dt yani x fonksiyonun t'ye göre türevini alacağız. Buradan dikkat ederseniz dy bölü dt'ye ulaşmak için bu dx'lerin dx'lerin gittiğini görüyoruz. Yani bu şekilde yazdığımız zaman dy bölü dt'ye ulaşmış oluruz. Şimdi burada devam edelim. Dy bölü dx yerine y fonksiyonunun x'e göre türevini alıyoruz. Y fonksiyonun x'e göre türevi şu fonksiyon üç x karedir. Çarpı dx bölü d, dt de x fonksiyonun t'ye göre türevi. Burada da bir bölü iki öne düşüyor. Şu bir bölü iki üst olan bir bölü iki öne düşüyor çarpı t üzeri bir bölü iki eksi bir. bir bölü ikiden bir çıktığımız zaman eksi bir bölü iki oluyor üssü. Dy bölü dt'yi bu şekilde bulduk. Bunu biraz daha düzenleyecek olursak üç x kare çarpı bir bölü iki payda da bu t üzeri eksi bir bölü iki paydaya t üzeri artı bir bölü iki olarak geçer. Bunu da iki karekök t olarak yazarız. Dy bölü dt'yi bu şekilde bulduk. T eşittir dokuz için. T eşittir dokuz için burada t yerine dokuz yazar ama x yerine ne yazarız? Onu bulmamız lazım. X yerine de x eşittir karekök t eksi birdi.
Burada t bu fonksiyonda t eşittir dokuz yazarsak x'i buluruz. T eşittir dokuz için x eşittir karekök dokuz eksi bir. Buradan da x'i karekök dokuz üç olarak kök dışına çıkar. üç eksi bir de iki olarak buluruz. X eşittir ikidir. Şimdi dy bölü dt'yi yazalım. Dy bölü dt'miz tekrar yazalım. üç x kare bölü iki çarpı karekök t idi. Şu ifadeyi buraya aynen yazdık. Şimdi t gördüğüm yere dokuz yazacağım. X gördüğüm yere de iki yazacağım. üç çarpı ikinin karesi, ikinin karesi dörttür. iki çarpı karekök t, karekök dokuz, karekök dokuz da üçtür. Buradan üç kere dört on iki, iki kere üç altı, on iki bölü altıdan iki olarak buluruz. iki de C seçeneğinde görülmektedir. yirmi dokuzuncu sorudayız. Fx fonksiyonu x küp eksi ax kare artı ax eksi iki fonksiyonunun ekstremum noktası yoktur diyor. Buna göre a aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Ekstremum noktasının olmaması türevinin, türevinin reel kökünün olmaması ya da çift katlı kökünün olması demektir. Çift katlı kök. Yani şöyle bir açıklama yapayım size. Ee, bir fonksiyonun önce türevini alıyorduk. Fonksiyonun türevini. Ee, sonrasında da bu türeve göre işaret incelemesi yapıyorduk. Fonksiyonun türevini aldığımız zaman şöyle, e, bunun kökleri mesela böyle iki kökü olsun. E, bu köklerde mesela artı, eksi, artı şeklinde olduğu zaman bizim fonksiyonumuz burada artan, şurada azalan, burada da artandı. Ekstremum noktası demek artanlıktan azalanlığa ya da azalanlıktan artanlığa geçtiği noktalar demekti. Yani fonksiyonumuzun türevinin şu işaret tablosu incelendiğinde kökünün olmaması lazım. Ya da çift katlı kök de olmuş olsa burada işaret değiştirmeyeceğinden, yani burada e, önce bu fonksiyonun türevini alalım. Bunun köklerini olmadığı durumu incelememiz gerekecek. Yani fx fonksiyonunun bir türevini alacak olursak x küp üç x kare, fx eşittir üç e, türevi üç x kare Eksi iki a x artı a artı a. Fonksiyonumuzun türevi bu. Bunu sıfıra eşitlediğimizde, bunu sıfıra eşitlediğimizde reel kökünün olmaması ya da çift katlı kökünün olması durumunu inceleyeceğiz. Yani e, delta reel kökünün olmaması için delta küçüktür sıfır diyeceğiz. Bir de çift katlı kökü olsa da e, burada işaret değiştirme olmayacak. Yani artanlıktan azalanlığa veya azalanlıktan artanlığa geçme durumu olmayacak. Delta küçük eşit sıfır incelemesi yapmamız gerekiyor. Yani b kare eksi dört a c b kare eksi dört a c küçük eşit sıfır incelemesi yapacağız. Ee, tabi bu arada bizim e, buradaki köklerin a'nın üç, x karenin katsayısı olan a'nın üç, b'nin eksi iki a ve c'nin de c'nin de a olduğunu biliyoruz. Bunları kullanarak şimdi denklemimizi çözelim. B kare eksi dört a c küçük eşit sıfır olacak. B kare dediğim eksi iki eksi iki a'nın karesi, eksi iki a'nın karesi, eksi dört çarpı a dediğim üçtü. C de a idi. Küçük eşit sıfır diyeceğiz. Buradan dört a kare eksi on iki a eksi on iki a küçük eşit sıfır. Bu denklemi çözeceğiz şimdi. Bunu şuradan devam edelim. dört a kare eksi on iki a küçük eşit sıfırı dört a parantezine alacak olursak dört a a eksi üç a eksi üç küçük eşit sıfır olacak. dört ile dört a ile a'yı çarptım dört a kare, dört a ile eksi üçü çarptım on iki. Burada köklerimizi bakacak olursak ya dört a sıfırdır, dört a sıfırsa a sıfırdır ya da a eksi üç sıfırsa a eşittir. Yani buna a bir, buna da a iki diyelim. Bu da üçtür. İki tane kökümüz var. Şimdi burada işaret incelemesi yapalım bu denklem için. Şurada a diyoruz. Bizim denklemimiz dört a kare eksi on iki a küçük eşit sıfır. Küçük eşit sıfır. Bunun işaret incelemesini yapacağız. Eksi sonsuz. Köklerim e, sıfır, sıfır ve iki. sıfır ve üç pardon. sıfır ve üç. Bunlar kapalı. Baş katsayı pozitif olduğu için artıyla başlıyorum. Eksi e, köke geldim eksi. Tekrar köke geldim. Artı oldu. Şurası da artı sonsuz. Şimdi burada çözüm kümemiz tabii ki bizim çözüm kümemiz bu küçük eşit sıfır olduğu için burası. Yani e, çözüm kümemiz de sıfır. Şöyle diyelim, çözüm kümemiz Kapalı sıfır, kapalı üç aralığı. sıfır ile üç arasındaki bütün reel sayıları alabilir. Ee, soruya döndüğümüzde aşağıdakilerden A hangisi olamaz diyor. Burada olacak olanlar sıfır ile üç aralığındaki sayılar. Olamaz dediğine göre e, sıfır, bir, iki, üç var. Bunları alabilir ama dört alamaz diyoruz. otuzuncu sorudayız. Fx eşittir x kare eksi x, gx eşittir karekök x artı bir bölü x olduğuna göre f bileşke g'nin türevinde bir değeri kaçtır diyor. Yani şurayı bir düzenleyecek olursak bu bizden istediği aslında f bileşke g'nin türevinde bir dediği e, bunun türevini aldığımız zaman bileşke fonksiyonun türevinde önce f'nin e, şu, şu şekilde yazabiliriz. F'nin türevi içi aynen kalıyor. G bir diyoruz. Yani şunun e, türevinde önce f'nin türevini alıyoruz. G bir diyoruz. Sonra e, içinin türevini alıp içinin türevini alıp işlemi sonlandırıyoruz. Yani şunu yazacak olursak şu e, bu nereden geldi, içi nereden geldi dersek bunu şu şekilde yazabildiğimizi düşünün. F G bir şeklinde yazıp bunun türevini alıyoruz. Yani bu fonksiyon, yani F bileşke G, G'yi bu şekilde yazdıktan sonra bunun türevi. Yani bunun türevini de bu şekilde alıyoruz. Yani önce F'nin türevi, G biri aynen yazıyoruz içeride. Sonra içinin türevini alıp yazıyoruz. Bileşke fonksiyon türevi bu şekilde bulunuyordu. Şimdi e, bize ne lazım diye e, bakacak olursak bir F'nin türevi lazım. Bir F'nin türevini e, F'nin türevinde x'i bir bulalım. E, Fx verilmiş. F'nin türevinde x iki e, eşittir iki x eksi bir'dir. Yani e, x kare eksi x'in türevini aldığımız zaman bu edecektir. Sonra e, bize g, g'nin türevi de lazım tabii ki. E, g'nin türevine bir bakalım. G'nin türevi eşittir. E, burada bu düzenleyerek yazacak olursak x üzeri bir bölü iki artı bir bölü x'ti. Ya da e, x üzeri eksi bir şeklinde yazardık. Bunu bunun türevini de yani e, karekök x'in türevini ezbere e, yazabilmemiz lazım. Yani ona bir bölü iki e, karekök içerisinde e, payda da iki çarpı karekök x şeklinde yazabilmemiz lazım. Eksi bir bölü x'in e, türevi de bir bölü x'in e, türevi de eksi bir.
Eksi bir bölü x kare şeklinde oluyor. Yani şurada şuranın türevini alacaksak şu bir bölü iki x'in şu bir bölü x'i de x üzeri eksi bir diye düşünecek olursak bu öne e, eksi bir olarak düşer. Eksi birden bir çıkınca e, x üzeri eksi iki olacaktır. O da paydaya x kare olarak düşer. Yani e, bir bölü x'in türevi de bir bölü x karedir diyoruz. Şimdi buradan e, işleme devam edelim. F'nin türevinde g bir diyoruz. Önce F'nin türevinde g bir çarpı G'nin türevinde bir diyoruz. Bunu, bunu arayacağız. Şimdi F fonksiyonun türev fonksiyonunda e, x gördüğüm yere g bir yazıyorum. Şurada g biri e, bulacak olursak önce g fonksiyonumuz gx fonksiyonu eşittir. E, karekök x artı bir bölü x'ti. Buradan g biri bulalım. g bir eşittir. X yerine bir yazdığım zaman bir, bir bölü bir de bir. Bu g birin iki olduğunu e, söyleriz. g biri iki olarak bulduk. Burada yerine yazacağız şimdi. F'nin türevinde e, iki diyorum. F'nin türevinde iki. G bir yerine iki yazdım. Çarpı e, G birin e, G'nin türevinde birin değeri. G'nin türevinde bir. E, şurada da G'nin türevinde bire bakalım. G'nin türevinde bir e, neye eşitmiş? Burada x gördüğüm yere bir yazıyorum. bir bölü iki eksi bir bölü iki eksi bir. bir bölü iki eksi birden e, bunun da eksi bir bölü iki eşit olduğunu söylerim. Eksi bir bölü iki. G'nin türevinde bire de eksi bir bölü iki yazıyorum. E, F'nin türevinde iki. Burada x gördüğüm yere iki yazarak şunu da şuraya yazalım. F'nin türevinde ikiyi de buraya bulalım. iki yazdığım zaman iki iki dört, bir çıktı üç. Bunu da üç olarak buluyorum. Burada da G'nin türevinde iki gördüğüm yere de üç yazıyorum. Eşittir diye buraya diyelim. üç çarpı eksi bir bölü iki. üç çarpı eksi bir bölü iki eksi üç bölü ikidir deriz. Bu hangi seçenekte diye bakacak olursak bunu B seçeneğinde eksi üç bölü ikiyi görüyoruz. otuz birinci sorudayız. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonunun aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor bize. Fonksiyona bir bakıyoruz. Fonksiyonumuz e, Fonksiyonumuz eksi bir noktasında ve iki noktasında e, türevlerinin sıfır olduğunu görüyoruz. Fonksiyonun ekstremum noktaları maksimum ve minimum noktaları bunlar. Türevinin sıfır olduğu noktalardır. Yani bu noktalarda x eşittir eksi bir apsisli ve x eşittir iki apsisli noktada fonksiyona çizilen teğet doğrusunun eğimi sıfırsa bu noktalarda, bu noktalarda türevi sıfırdır diyoruz. Yani şunu diyebiliriz. F'nin türevinde eksi bir eşittir sıfır ve f'nin türevinde iki eşittir sıfır. Yani bu noktalarda türevleri sıfırdır diyoruz. Ee, şimdi A seçeneğinden incelemeye başlayalım. A seçeneğinde e, A seçeneğindeki fonksiyonun türevini alacak olursak altı x kare eksi altı x eksi on iki eşittir sıfır diyelim. Ee, bunu altı parantezine alırsak eğer fonksiyonu altı parantezinde x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır. Ee, burada x, x, burayı da eksi iki artı bir sanırım görünmedi. Ee, x, x eksi iki artı bir şeklinde çarpanlarına ayıracak olursak bizim fonksiyonumuz altı çarpı x eksi iki çarpı x artı bir eşittir sıfır şeklinde olacaktır türev fonksiyonumuz. Bunun köklerini, yani x eksenini kestiği noktalar e, sıfıra, x'in sıfıra eşit olduğu noktalar daha doğrusu. E, x eksenini kestiği noktalar diyelim. Yani fx türevinin sıfıra eşit olduğu noktalar x ekseni kestiği noktalardır. Yani köklerine bakacak olursak burada x eşittir ikidir ve x eşittir eksi birdir. Yani bizim istediğimizde bu noktalarda zaten x'in eksi bir, y'nin iki olduğu noktalardı. X'i iki, y'yi eksi bir olarak bulduğumuza göre e, direkt bu soruyu diğer seçenekleri incelemeye gerek kalmadan, ya diğer seçenekleri de aynı şekilde inceleyecektik. Türevlerini alacağız. Sıfır eşitleyeceğiz. Kökleri eğer eksi bir ile iki ise x ekseni kestiği noktalarda bunlar türevin. Bu x ekseni kestiği noktalarda fonksiyonun ekstremum noktalarıdır diyoruz. Türevinin x ekseni kestiği noktalar. Öyleyse burada A seçeneğini işaretleyebiliriz. otuz ikinci sorudayız. Yukarıda doğrusal olarak hareket eden iki hareketliye ait konum zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre otuz iki ve otuz dördüncü soruları e, bu grafiğe göre yapacağız. otuz ikinci soruda bu iki hareketlinin anlık hızları kaçıncı saniye, saniyelerde eşit olur diyor. Anlık hızları. E, şimdi bu konum zaman grafiği şöyle bir e, olayımız var. Bunu ezberlemenizi istiyorum. Bu ivme, şu hız, şu da konum. İvme zaman, hız zaman, konum zaman grafiği. Eğer konum zaman grafiğinden hız zaman grafiğine e, geçersek eğer burada bu konum zaman grafiğinin eğimi hız, hızı verecektir bize.
E, hız, hızı verecektir. Burada da hız zaman grafiğin eğimi de e, bize ivmeyi verecektir. Bize bu lazım. Yani konum zaman grafiğinin eğimi dediği, yani bu doğrunun eğimi demek, bunun türevini almak demek. E, pardon, bu doğru dediğim bu fonksiyonun eğimi bunun e, bunu bunun e, türevini almak demek. Öyleyse biz e, bu fonksiyonun ve bu fonksiyon g ve t, e, g ve f fonksiyonlarının türevlerini alalım. Yani eğimlerini e, bulmak için eğimlerini aldığımız zaman da anlık hızlarını bulacağız. Yani hız, hızını bulmuş olacağız eğimlerini e, bu fonksiyonların türevlerini aldığımız zaman hız e, fonksiyonlarını elde etmiş olacağız. Şimdi g'nin g fonksiyonunun türevini alacak olursak gt, g'nin türevinde t eşittir. Burada e, üç öne düşecektir. üç bölü üç bir olur. T kare t kare artı e, iki t t kare artı iki t artı beş. G'nin türevini bu şekilde, ikinin türevi de sıfır. Şimdi bir de f'nin türevini alalım. F'nin türevi de f fonksiyon türevi e, altı t artı ikidir. Şimdi anlık hızları e, hangi saniyede, kaçıncı saniyede eşit olur diyorsa bu iki e, fonksiyonu, bu iki türev fonksiyonu birbirine eşitlememiz gerekiyor. E, iki fonksiyonu birbirine eşitlediğimiz zaman şöyle t kare artı iki t artı beş eşittir altı t artı iki diyoruz. E, burada altı t'yi bu tarafa geçirelim. T kare altı t bu tarafa eksi olarak geçer. E, artı iki t eksi dört t olacaktır. E, artı iki de bu tarafa eksi olarak geçince artı üç. E, bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman e, saniye t'leri bulmuş oluyoruz. Bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman e, burada da tabii çarpanlarına ayıracağız. Köklerini, yani t köklerini bulabilmek için. Eksi üç ile eksi birin çarpımı artı üçtür. Eksi üç t, eksi dört t, eksi bir t, eksi dört t'yi veriyor. Öyleyse burada çarpanlarına ayrılmış hali t eksi üç çarpı t eksi bir eşittir sıfırdan. Burada t biri üç, buradan da t ikiyi bir olarak buluruz. Yani şunu diyebiliriz ki bir ile üçüncü saniyelerde anlık hızları eşit olur. bir ve üçüncü saniyelerde anlık hızları eşit olur. Bu soruyu bu şekilde çözmüş olduk. otuz üçüncü sorudayız. Anlık hızları ilk kez eşit olduğu ana kadar geçen sürede bu iki hareketin ortalama hızları kaç metre bölü saniye olur diyor. Ee, anlık hızları ilk kez birinci saniyede, birinci saniyede eşit olmuştu. Ee, anlık hızları ilk kez eşit olduğu an. Bu birinci saniyeye kadar ki geçen e, süredeki ortalama hızlar soruluyor. Ortalama hız formülümüz e, toplam e, konum, toplam yol bölü toplam süreden bulunuyordu. E, toplam yolu, e, toplam alınan yolu bu fonksiyonda yerine yazarak, yani e, şöyle diyeceğiz. F fonksiyonu için e, o anlık hızı bakacak olursak F fonksiyonu için burada e, F bir eksi F sıfır, yani e, son hız, e, son yol eksi ilk yol bölü e, bir eksi sıfır diyoruz. bir eksi sıfır, yani birinci saniyeye kadar olan zamandaki F fonksiyonunun, yani F hareketlisinin e, ortalama hızını bulacağız. Burada devam edelim ve ort eşittir ortalama. F birimiz e, bu fonksiyonda t yerine bir yazdığımız zaman üç kere bir üç artı iki beş, e, beştir. Eksi F sıfır. Burada da F sıfırda t yerine sıfır yazdığımız zaman birdir. beş eksi bir bölü birden bunu beş olarak buluruz. beş metre bölü saniye diyelim ortalama hızına. Ee, şimdi ikinci e, hareketlinin e, konum e, zaman grafiği bu şekilde. Buradan da ikincinin e, ortalama hızını bulalım. O da G bir eksi G sıfır, yine bir eksi sıfır diyoruz. Ee, şöyle yukarı alalım. G bir, G fonksiyonumuz şöyle diyelim. Şuradan G, G biri bir bulalım. G bir eşittir. Ee, bir bölü üç artı bir artı beş artı iki sekiz. bir bölü üç artı sekiz. bir bölü üç artı sekiz. Buradan da bir bölü üç artı sekiz olarak bunu yazalım. Sonra da şey yazacağız. G sıfırı yazacağız. G bir yerine bir bölü üç artı sekiz yazıyorum. Şurada.
Yine V ort diyelim. bir bölü üç artı sekiz. G sıfırda e, aynı fonksiyonda t yerine sıfır yazdığım zaman iki olacaktır. Eksi iki bölü e, yine bir. bir eksi bir, bir eksi sıfırdan birdir. Bunu devam ettirelim. bir bölü üç artı e, altı olur burası. bir bölü üç artı altı bölü bir. Buradan da e, payda eşit dediğimiz zaman üç kere altı on sekiz, bir daha on dokuz bölü üç metre bölü saniyede bunu buluruz. Yani e, F hareketlisinin diyelim daha doğrusu. Onun ortalama hızı beş metre bölü saniye, diğeri de on dokuz bölü üç metre bölü saniyedir deriz. otuz dördüncü ve son sorudayız bu sayfadaki. Bu iki hareketlinin anlık hızlarının eşit olduğu anlar arasındaki aldıkları yolların oranı nedir diyor. Bu anlar bir ve üçüncü saniyeler. İlk otuz ikinci soruda bulmuştuk. bir ve üçüncü saniyelerdi. Bu saniyelerdeki aldıkları yollar. Yani e, bu yolları bulabilmek için mesela G üç eksi G üç eksi G bir, bir ve üç arasındaki yollar diyoruz. G üç eksi G birin F üç eksi F bire oranını bulacağız. Ee, G üç, G üçü bakalım. üç yazdık. yirmi yedi. G üçte T yerine üç yazdık. yirmi yedi bölü üç dokuz. üçün karesi dokuz. beş kere üç on beş artı iki. Buranın toplamı otuz beş ediyor. Şuradan devam edelim. otuz beş, e, şuradan yazalım. Eşittir. otuz beş. G üç otuz beş olarak bulduk. G biri de e, sekiz artı bir bölü üç olarak bulmuştuk. sekiz artı e, bir bölü üç diye yazalım onda. sekiz artı bir bölü üç. Bu da e, G birimiz pardon. E, şimdi G, e, F üçe bakalım. F üç. üçün karesi dokuz kere üç. dokuz kere üç yirmi yedi. iki kere üç altı. yirmi yedi altı otuz üç. E, bir daha otuz dört. otuz dörtte F üçtü. F bire bakalım. üç kere bir üç. iki kere üç iki kere pardon F bire bakıyorum. iki kere bir iki. üç iki bir daha beş. bir daha altı. Bu da altı edecek. İşlemi devam ettirelim. Buradan otuz beşten sekiz çıktı. yirmi yedi kaldı. yirmi yedi e, eksi bir bölü üç bölü otuz dörtten altı çıktı. yirmi sekiz.
Şuradan devam edelim. üç kere yirmi yedi seksen birden bir çıktı seksen. Yukarısı seksen bölü üç. Paydamız da yirmi sekiz eşittir. Payı aynen yazıyoruz. seksen bölü üç çarpı bir bölü yirmi sekiz diyoruz. Buradan da sadeleştirme yaparsak eğer yirmi sekizi dörde böldük yedi, sekseni dörde böldük yirmi. Buradan da eşittir yirmi bölü üç kere yedi yirmi bir olarak bu oranı bulmuş oluruz. Ee, şöyle okunmamış galiba. Bu videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı e, rica ediyorum videomun altına. E, kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve abone değilseniz, değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.